sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Matematik Cevapları. Sayfa iki yüz kırk bir Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Matematik Cevapları. Sayfa yirmi dört bin yüz on üç. Bir lokantada hazırlanan yemek çeşitleri ve porsiyon sayıları sütun grafiği ile bu yemekler için kullanılan toplam altmış G tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımı daire grafiği ile aşağıda gösterilmiştir. Bir çeşit yemeğin her porsiyonunda eşit miktarda tuz bulunmaktadır. Bu lokantada üç farklı yemekten birer porsiyon yiyen bir müşteri toplam beş G tuz tüketmiştir. Buna göre bu müşterinin yediği yemekler aşağıdakilerden hangisidir? A. Çorba, pilav, musakka. B. Pilav, musakka, köfte. C. Çorba, musakka, makarna. D. Pilav, taze fasulye, köfte. Cevap D. on dördüncü bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumların sayısı, tüm olası durumların sayısı kenarlarının uzunlukları bir metre ve dokuz metre olan dikdörtgen biçimindeki bir halının ön yüzü, şekildeki gibi farklı renklere boyanmıştır. Bu renklerin her birinin kapladığı karesel bölgenin alanı birbirine eşittir. Bu halı, parçalarda aynı renk olmayacak şekilde iki parçaya bölünecektir. Buna göre bu parçalardan birinin boyalı yüzünün alanının, diğerinin boyalı yüzünün alanının iki katı olması olasılığı kaçtır? A. bir bölü üç, B. bir bölü dört, C. bir bölü sekiz, D. bir bölü dokuz. Cevap B. L G S Çalışma Çalışma Kitabı sekizinci Sınıf Matematik, sayfa iki yüz kırk bir cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.